Bugün yine her hafta sonu olduğu gibi G T A altı konuşacağız. Her hafta yeni bir haber gelmesi beni G T A altı videosu yapmaya itiyor. Bu haftaki haber gerçekten heyecanlandırıcı. G T A altının ne kadar büyük ve özel bir oyun olduğunu bu hafta daha iyi anlayacağız. Çünkü asrın oyunu geliyor. Tüm zamanların en iyi oyunu olmaya geliyor. GOAT olmaya geliyor. Futbolda Messi, oyunda G T A altı olmaya geliyor. İşte öyle bir oyun, işte öyle bir yapım. Rockstar Games G T A altıyı en iyisinin iyisini sunmak için hazırlanıyor. Bu sunumda G T A altıya yakışır bir şekilde olması gerektiği için bu kadar zaman alıyor. Şimdi yeni haberlerimize bakalım. Hepimiz tahmin ediyoruz ki G T A altı enfes grafiklere sahip olacak. Belki de en iyisi, en gerçekçisi olacak. Rockstar Games oyunu iliklerimize kadar gerçekçi hissettirmek için yemin etmiş. Çünkü G T A altı yeni bir patent aldı. Rockstar yeni G T A altı patentiyle oyunu çok daha dinamik hale getirecek. Yan karakterlerin hava durumundan bile etkilenmesi mümkün olacak. Bakın ana karakterler demiyorum. Yan karakterler ve N P C'lerin de bu doğal hava şartlarından etkilenmesi mümkün olacak. Böyle bir özelliğin arka planını hayal edebiliyor musunuz? Animasyonlarını, kodlanmasını hayal edebiliyor musunuz? Ayrıca bunu oyunun algoritmasına da entegre edilmesinin nasıl yapıldığı sorusu bile insanın aklını karıştırıyor. Bu çığır açacak patent, hareket patenti. Rockstar'ın G T A altı için aldığı yeni hareket sistemi patenti, karakterlerin farklı hava durumlarında bile farklı davranmasına yol açacak. Eski bir Rockstar geliştiricisi tarafından ortaya çıkarılan bir patent, stüdyonun G T A altı gibi yeni oyunlarda farklı bir deneyim aradığını gösteriyor. N P C'lerin davranışlarını son derece gerçekçi hale getirmek için yeni bir teknoloji üzerinde çalışıyorlar. N P C'lere bile bu kadar özenen bir oyunun ana temasını düşünebiliyor musunuz? Genelde diğer oyunların N P C'leri çok saçma olur ve pek özen gösterilmez. Ama gerçek bir insan gibi modu değişecek N P C'lerin yapımı bu oyunun zamanın en iyisi olmasına bir adım daha da yaklaştırıyor. Buradan şu anlamı çıkartıyoruz çünkü. En ince ayrıntısına kadar muazzam bir oyun. Sanal karakter hareketi için sistem ve yöntem adlı patent, hava durumu, karakterin fiziksel durumu veya yaralanmalara bağlı olarak animasyonlarda değişiklikleri ortaya koyuyor. Bir karakterin bloklardan oluşacağını belirten teknoloji, her senaryo için özel animasyon ihtiyacını ortadan kaldırıyor. Patentle ilgili paylaşılan Reddit gönderisinde bu teknolojinin bir karakterin yağmurda yürümesi, yorgun olması veya bir yaralanma geçirmesi gibi çeşitli senaryolar için ayrı animasyonlar yaratmak yerine karakterin hareketlerini organik bir şekilde bütünleştirmek için bu temel bileşenleri kullandığını açıklıyor. Bu da G T A altıda daha gerçekçi ve çeşitli animasyonların olmasını olanak sağlıyor. Karakterler hava durumuna, enerji seviyelerine ve yaralanma durumlarına göre farklı şekillerde hareket edecekler ve oyun daha sürükleyici bir hale gelecek. Bu teknoloji doğrudan bir oyuna hedef göstermiyor olsa da G T A altı gibi açık dünya yapımlarında büyük etkiler yaratabilir. Ayrıca Rockstar'ın önceki oyunlarına kıyasla çok daha dinamik davranışlar sergileyen yan karakterler oluşturmasına olanak tanıyabilir.
Fransız yayın kuruluşu Rockstar Mag'e göre serinin yeni oyununa güç verecek Rage motorunun yeni sürümü büyük geliştirmeleri bünyesinde barındıracak. Bu kapsamda oyunun fizik, zaman sistemi, işleme kalitesi ve yapay zeka kısımları üst düzey bir yenilikle beraber gelecek. Bazı önemli iyileştirmeleri de sunacak olan bu sürüm daha önce hiç yapılmamış yenilikleri de içeriyor. Yayınlanan rapora göre özellikle G T A altıda yer alacak olan su fiziği şimdiye kadar gördüğümüz hiçbir şeye benzemeyecek. Rockstar Games'in Rage Teknoloji Grubu, su fiziğini gerçek zamanlı olarak hesaplayacak şekilde devrim niteliğinde bir sistem tasarladı. Ve bu da okyanusun oyunun dünyasında önemli bir yere sahip olacağını gösteriyor. G T A altıda ayrıca araç fiziğinde de iyileştirmeler yer alacak. Bu kapsamda oyunda daha doğru hasarlar ve daha gerçekçi kazalar karşımıza çıkacak. Çeşitli güvenilir kaynaklar tarafından ortaya atılanlara göre G T A altının bu yıl tanıtılması ve iki bin yirmi beş yılında piyasaya sürülmesi bekleniyor. Tabii ki bunun resmi bir bilgi olmadığını ve sızıntılar ışığında ortaya çıktığını da unutmamak gerekiyor. Biliyorsunuz hemen hemen her G T A altı videomda P C oyunun geç çıkacağını belirtiyorum. Bu iddiamı destekleyen haberler şimdiden çıkmaya başladı. Oyun dünyası ile ilgili güvenilir sızıntılarıyla bilinen Tiz iki, beklentilerin aksine G T A altının bilgisayar platformu için daha geç çıkacağını öne sürdü. Tiz iki, daha önce Rockstar Games oyunları ile ilgili pek çok iddia ortaya attı ve bunların çoğu doğru çıktı. Sızıntı kaynağına göre G T A altının bilgisayar versiyonunda çözülmesi gereken önemli sorunlar bulunmakta ve bu sorunlar oyun piyasaya sürülmeden önce çözülecek kadar küçük değil. Bu sebeple oyun konsol platformundan sonra bilgisayar için piyasaya sürülecek. Gecikme süresi ise henüz net değil. Tahminlere göre birkaç ayı bulabilir ama benim görüşüm en az bir yılı bulacak. Bu durum oyuncular için pek de iyi bir haber sayılmasa da aslında iyi tarafından bakılabilir bir yanı var. Zira Rockstar Games G T A altıyı sorunları ile birlikte piyasaya sürmek yerine problemler çözüldükten sonra yayınlayacak. Yani şirket oyunculara hatasız bir oyun sunmak istiyor. Sonuç olarak fragmana çok uzak değiliz ve bir gün ansızın fragmanın tanıtılacağını hepimiz biliyoruz. Herhangi bir duyuru yapmadan şak diye fragmanı çıkartıp koyacaklar önümüze. Ardından hepimiz fragmanı izleyip yorumlayacağız. Sonrasında iki bin yirmi dört sonunu bekleyeceğiz. Çünkü oyun en geç iki bin yirmi beş ilk çeyreğinde çıkacak. Zaman daraldıkça heyecan da artıyor. Biz de bekliyoruz bir an önce çıkarmalarını. Şimdilik bu hafta G T A altı haberlerinden benlik bu kadar. Yeni gelişmeler oldukça sizlere aktarıyor olacağım. Evet değerli dostlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like butonuna tıklamayı ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.